Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine sarı ile krem rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Tercih sizlerin arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22'ye yatkınsa onunla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Ve tığlamayı da bu modelde iki zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ara boşluğuna herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar. Sadece 3 tane zincir çekerek 16 kez ilerledim. Ve bununla beraber 16.yı yapmış oldum. Şimdi 8 tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Ve bu 8 oldu. Modeli ters çeviriyorum. Ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdikten sonra modelde bir tane yaprak var. Öncelikle yaprağını anlatacağım. Bir zincir çekip bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Ardından 5 zincir çekiyorum. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden bir zincir, iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve ikişer çekerek, pardon, üçlü trabzan yapacağım ama önce bir, sonra iki ve sonra iki çekeceğim. Bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir, iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir çekiyorum ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bir zincir, iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım.
Ardından 5 zincir çekip trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir, iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve tekrardan 5 zincir çekiyorum. Trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi sık iğne dolgusuyla devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane de pırpır yapmış oldum. Şimdi buraya 7 tane sık iğne dolgusu yapacağım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Son trabzana uyguluyorum bunu arkadaşlar. Ve 3 oldu. 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar. Ardından 6 tane zincir çekiyorum. Ve 3 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek kapattım. Şimdi 8 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra buraya 7 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi 2 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bu 2 oldu. Ardından 3 tane zincir ve tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 16 kez ilerliyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Şöyle göstereyim. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor.
Şimdi hemen motif aşamasına geçiyorum. Ve ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve 8 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. İpimi sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra 4 tane zincir çekip pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile kapattım. Ve 4 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 7 tane pırpır yapacağım. Her biri 4 zincirden oluşan. Ve bu 7. olacak. Yine 4 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 1 ve 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelin, motifin ilk aşaması bu kadar. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve ters çeviriyorum. 7 tane pırpır yapmıştım arkadaşlar. Öncelikle hemen bana göre pırpırın sağından yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi sık iğne ile kapattım. Şimdi 6 tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Ve şimdi sol taraftan giriş yapıyorum. Yeniden yuvaya, pırpırın solundan giriş yaptım arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir modeli ön yüze çevirdim. Ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. 9 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Yeniden 9 tane zincir çekerek devam ediyorum. 6, 8 ve 9. Giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 9 tane zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 6 tane yapacağım arkadaşlar. Ve 9. Şu anda dördüncüyü yapmış oldum. 6, 4, 6, 8 ve 9. 9 tane zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ve bununla 6 oldu. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum tekrardan. 4, 6, 8 ve 9. Modeli ters çevirdim. Hemen sıradaki pırpıra giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile kapattım. Ara geçişte 5 tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte 5 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım.
Ve sonuncuya girdikten sonra şimdi yaprağın tepesinde bulunan 5 zincirden oluşan pırpıra giriş yapıyorum. Sık iğne ile. Ardından modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Ve bir zincir çektikten sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane yuvamız var. Hemen sıradaki yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından 1 ve 2 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir. 5 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Her birine 2 zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum ve bu 5 oldu. İlkini yapmış oldum. Sıradakine sık iğne ile giriş yaptım. Buraya da aynı işlem. Yine 2 zincir çekiyorum ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Her birine 5 tane yapacağım. 2 zincirden oluşan. Yine güzel bir model arkadaşlar. Hem kolay hem güzel. Ve ben hemen hemen tüm modellere kolay diyorum. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Eliniz yatkın olursa gerçekten zor model yok. Tüm modeller kolay. Tümüne aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz motiflerin renklerini çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Pırpır bölümünü aynı yaparak, aynı renk, tek renk yaparak ve daha sonraki bölümü şöyle şu anda uyguladığım bölümü ayrı renklerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Renklerini çoğaltabilirsiniz. Tercih yine sizlerin. Ve sonuncu bölüme giriş yaptım. Yine buraya da aynı şekilde 5 tane 2 zincirden oluşan pırpır yapacağım. 2 zincir çekiyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir ve sık iğne ile kapattım. 2 zincir ve sık iğne ile kapattım. Yine 5 tane yapıyoruz. Ve bu 5. 5 tane yaptıktan sonra 4 tane zincir çekiyorum. Yine yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yapacağım arkadaşlar. İpimi ilk bağladım bölüme ve tekrardan sık iğne ile kapattıktan sonra 1 ve 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Şöyle şunu tersten hemen yakacağım.
Her zaman belirttiğim gibi tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar tüm oya modellerini. Sizinle birlikte bir motifini yaptığımız modelimizin bitmiş hali bu kadar. Şöyle düzeltmem lazım. Şu anda modelimiz ütüsüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelimizin bitmiş hali bu kadar. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Dediğim gibi siz yapmak isterseniz şu bölümünü tek renk yapıp şu bölümü de ayrı renklerle renklerini çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben tek renkle yaptım modeli sizlere anlatmak amacıyla. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten yine çok güzel ve zarif duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yalnız modelimiz şu anda ütüsüz olduğundan dolayı istediğim gibi durmuyor. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.